Üsküdar'dan giderken Zeplin'e bindik.
Üsküdar'dan giderken Zeplin'e bindik.
Özelliği almış olan Bağcılar'a gittik.
Özelliği almış olan Bağcılar'a gittik.
Şafak Başkan oyları bölmeye geldi.
Şafak Başkan oyları bölmeye geldi.
Belediye binasına dozerle girdi.
Belediye binasına dozerle girdi.
Belturlarda bir bira çok kafi oldu.
Belturlarda bir bira çok kafi oldu.
Üsküdar'dan İzlanda'ya metro kuruldu.
Üsküdar'dan İzlanda'ya metro kuruldu.
Hep beraber. Her yer metro, her yere metro canım İstanbul aman Allah.
Her yer metro, her yere metro canım İstanbul. Sandıklarda naftalin koktu, Şafak Başkan oldu. Sandıklarda naftalin koktu, Şafak Başkan oldu.
Evet bu kafa karışıklığımız için özür diliyoruz. Ama malum ülkenin durumu belli. Bizim de durumumuz belli.
Oylar tabii ki.
Tersit ister misin kardeşim?
Şu an gerek, gerçekten şu an gerek yok. Ben eee, gitmem lazım.
Önce gaz sıkayım sonra ters.